Kolun altında
Buradayız abi.
Kapatıyorum ha. Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Hayırlı olsun. Hadi geçin yukarıya. Hoş geldiniz. Burada da hep tek liste oluyor.
Tamam başkan, atabiliyoruz. Resim çekiyoruz herhalde. Hayırlı olsun.
İskenderun Ticaret Borsası olarak beş bin yüz yetmiş dört sayılı Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kanunu'nun ilgili yönetmeliklerince Ekim ve Kasım aylarında yapılacak olan seçimlerimiz başlamıştır. Şu an itibariyle oy verme işlemi devam etmektedir. İskenderun Ticaret Borsası olarak tek liste halinde, e, sakin bir ortamda e, seçimlerimizi gerçekleştirmekteyiz. E, iki e, değişiklikle, meclis üyelerinde iki değişiklikle önümüzdeki dönemi İskenderun'a üyelerimize hizmet vermek için şevk ve istekle, arzu içerisinde çalışmak istiyoruz. Ve İskenderun bizim için çok önemli. İskenderun Ticaret Borsası olarak sadece İskenderun'a değil, Kırıkhan, Hassa, Dörtyol, Erzin, Arsuz ve Belen ve İskenderun olmak üzere çevremize hizmet etmekteyiz. Üyelerimize teşekkür ediyoruz bize gösterdikleri güvene. Biz de İskenderun için elimizden geleni yapmak için devam edeceğiz çalışmalarımıza.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.